Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Zeynep Hanım. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Zeynep Orgen, iki çocuk annesiyim.
Lezzetlerimizden bahsedebilir misiniz?
Görümcemle birlikte yapıyoruz San Sebastian'la perdeli pilavımızı. Perdeli pilav Siirt yöresine ait bir yemektir. Daha çok özel günlerde ve düğünlerde tercih edilir. Dışı hamurla kaplı, içi bademli, tavuklu ve çeşitli baharatlarla yapılmış bir yemeğimizdir.
Yöresel bir yemek ve yapması çok zor ama siz bu Siirt'e özel yemeği burada Ankara halkına tattırabiliyorsunuz.
Yöresel, tabii çok tattırıyoruz. Aynı Ankara halkına hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Gerçekten yapımı zor ve aşamalı bir yemektir.
Evet.
Daha çok Doğu bölgesi bu yemeği bilir, perdeli pilavı.
Kesinlikle.
Biz de Ankara halkına tattırıyoruz. Bakalım inşallah onlar da beğenirler, tercih ederler bizleri.
Hı hı. Çok uzun zamandır aslında hizmet veriyorsunuz. İnsanlar bu lezzeti sizden yemiş, biliyorlar da zaten.
Tabii evet.
Şimdi daha kapsamlı bir şekilde hizmetiniz var.
Aynen.
Paket servislerimiz var. Yani sizler teslim götürebiliyorsunuz kapıya kadar.
Evet, teslimatımız da var. Yani hani hiç tadına bakmamış olan müşterilerimiz oluyor bazen.
Evet.
Onlara tek kişiliği öneriyoruz. Önden bir tattırma olarak.
Evet.
Bu kaliteli lezzeti tatmak isteyen herkesi bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Sizlere de başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.